Merhaba arkadaşlar, otomobil tanıtımları serimizin bu bölümündeki inceleme konuğumuz D F S K markasının C segmentindeki elektrikli S U V modeli olan Seres üç. Ülkemizde ilk defa satılacak olan bu modelin boyutlarından bahsedelim. Uzunluğu dört bin üç yüz seksen beş milimetre, genişliği bin sekiz yüz elli milimetre ve yüksekliği bin altı yüz elli milimetre olan aracın aks mesafesi ise iki bin altı yüz elli beş milimetre. Seres üç C segmentinin ihtiyaçlarını donanım anlamında da karşılayabilecek seviyede. on nokta yirmi beş inç boyutunda bir dijital gösterge paneli ve yine aynı boyutta bir dokunmatik multimedya ekranı bulunuyor. Ayrıca navigasyon, kablosuz şarj ve üç yüz altmış derece çevre görüş sistemi, sürüş esnasında kayıt kamerası, ön tarafta ısıtmalı olan deri koltuklar, ayrıca panoramik cam tavanda Seres üç modelinde standart olarak sunuluyor. Modelin güvenlik tarafında ise şeritten çıkış uyarısı, çarpışma önleme ve radar destekli fren sistemi, auto hold sistemi, yokuş kalkış ve iniş desteği gibi donanımlar sunuluyor. Seres üç modelinin elektrikli bir araç olduğunu söylemiştim. yüz altmış bir beygir güç ve üç yüz Newton metre tork değerlerine sahip olan modelin maksimum hızı saatte yüz elli beş kilometre. elli iki nokta yedi kilowatt saatlik bir bataryayla W L T P normlarına göre üç yüz kilometre menzil sunuyor. Ayrıca hızlı şarj istasyonlarında yüzde yirmiden yüzde seksen pil doluluk seviyesine otuz dakikada çıkabiliyor. Normal şarjda ise sekiz saatte tam kapasiteye ulaşıyor. yüzde yirmi beşlik Ö T V dilimine giren Seres üç modelinin başlangıç fiyatı dört yüz kırk bin T L. Sizce Seres üç bu fiyat ve özelliklerle birlikte ülkemizde nasıl bir satış başarısı elde edebilir? Görüşlerinizi yorumlarda belirtip kanala abone olarak destekleyebilirsiniz. Ayrıca özel araçlar, teknik bilgiler ve otomobil tanıtımları gibi serilerimizi izlemek için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.